K L M tel çerçeveleri şekilde verilen konumlarından ve sabit hızlarıyla çekiliyorlar. Sayfa düzleminden dışa doğru B manyetik alanının sınırları şekildeki gibi olduğuna göre hangi çerçevelerde indüksiyon akımı oluşur? Aşağıda bir görsel var sevgili öğrenciler. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum diye belirtiliyor. Şimdi birinci durumda tel çerçeve e, manyetik alan içerisine e, girmeye başladığı andan itibaren e, indüksiyon E M K'sı oluşacaktır ve indüksiyon E M K'sı bir indüksiyon akımı oluşmasına sebep olacaktır. İkinci durumda tel çerçevenin içerisinde e, hareket esnasında tel çerçevenin sınırları içerisindeyken çerçeve herhangi bir indüksiyon E M K'sı oluşmayacak. Aynı zamanda indüksiyon akımı da oluşmayacaktır. Çıkarken yine e, bir akım oluşacaktır. İndüksiyon akımı diyoruz biz buna. Bu doğrultuda baktığımız zaman K çerçevesinde herhangi bir indüksiyon akımı oluşmayacak. L'de bir de M'de oluşacaktır. Yanıtımız D seçeneğidir. Şekil bir ve şekil ikide gösterilen düzenekler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, şekil birde e, burada e, motorun, daha doğrusu milin dönmesine sebep olan bir pil var ve biz buna e, aynı zamanda elektrik motoru diyebiliriz. İkincide ise e, dönü etkisini meydana getiren bir sistem var ve bu sisteme de biz jeneratör diyoruz. Yani jeneratör neyle çalışıyor? Sonuçta jeneratöre koymuş olduğumuz bir sıvı yakıt var. Sıvı yakıt vasıtasıyla patlamalı bir motor var. Bu motor vasıtasıyla mekanik enerji oluşturuluyor. Bu mekanik enerjisi, yani ısı enerjisi aslında mekanik enerjiye dönüşüyor. Mekanik enerji de sonuçta mili çeviriyor. Yani bir numaraya ben elektrik motoru, iki numaraya jeneratör demiş ama bize yanlışları sorduğu için dolayısıyla bunların üstünü çiziyorum. Bunlar doğru diye söyleyebilirim. İkinci de yani C seçeneğinde şekil birde telden geçen akım manyetik alanın etkisiyle tel çerçeve döner. Evet, şekil birde bir akım meydana gelmiş ve bu pil de sonuçta mili döndürmüş. Milin mili döndürdükten sonra buna bağlı olarak da tel, tel çerçeve dönmüş ve tel çerçevenin içerisinden geçen akım miktarı değiştikçe sonuçta akım da oluşmuş ve manyetik alanın etkisiyle de tel çerçeve dönmüş. Bu da doğrudur. Yani aslında normalde bizim deneyimizi anlatıyor. Şekil ikide D seçeneğinde tel çerçeve döndürülürken manyetik alan etkisiyle akım oluşur. Yani şekil ikide dediğim gibi bir jeneratör vasıtasıyla, yani bir mekanik enerji vasıtasıyla mil döndür, döndürüldükten sonra bu manyetik alan etkisiyle akım oluşmaktadır. Çünkü tel çerçeveden e, geçen akım döndükçe farklılaşmaktadır. Bu farklılaşması da indüksiyon akımının oluşmasına sebep olmaktadır. Bu da doğrudur. D, E seçeneğinde her iki düzenekte de var olan elektrik enerjisi kullanılarak dönme etkisi elde edilir.
İkinci şekilde elektrik enerjisi yok. Yani sonuçta bir ısı enerjisi, yani bir jeneratör var. Jeneratör neyi çevirmekte? Mili çevirmekte. Mil de sonuçta e, neyle ilişkili? Sonuçta çerçeveyi döndürmekte. Yani var olan elektrik enerjisi kullanılmamaktadır. İkincisinde bir mekanik enerji kullanılmaktadır. Yani E seçeneği yanlış olandır. Üzerinden I akımı geçen iletken tel ve iletken metal halka şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre işlemlerden hangileri, hangisi tek başına yapılırsa metal halka üzerinde bir yönde indüksiyon akımı oluşur. Şimdi e, buradaki tel e, metal halka içinde e, sağ el kuralını uyguladığımız zaman baş parmak akım yönünü gösterdiğinde dört parmak nereye gösterecektir? Metal halkanın içine doğru bir manyetik akı gösterecektir. E sonuçta ben bu metal halkayı X doğrultusunda çekersem içinden geçen manyetik akı azalacağı için de o halde bunu arttıracak yönünde bir yönünde bir indüksiyon akımı oluşsun ki sonuç olarak e, yani bunu destekli, desteklesin. Yani azalmaya karşı indüksiyon akımı ancak bir yönünde e, hareket olursa oluşabilir. Yani X yönünde hareket ettirmek doğrudur, yapılabilir. Halkayı Y yönünde hareket ettirirsek o zaman bir yönde değil iki yönünde oluşması gerekirdi. Yani bu yanlıştır. Tel çerçeve üzerinden geçen akımın azalması da aynı zamanda metal halkanın içinden geçen akıyı azaltacaktır. Akı da azalmaması için de indüksiyon akımı bunu arttırıcı yönde etki gösterecektir. Yani tıpkı e, bir numaralı yargıda olduğu gibi. Yani bir ve üç doğrudur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri manyetik alan birimi olarak kullanılır diye soruluyor. Bir kere manyetik alan e, birimi olarak biz e, bunu e, şöyle yapacağız. B'nin Tesla olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ama bunu aynı zamanda Fi'nin, yani geçen akımın manyetik alanla sonuçta alanın çarpımı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben e, B'yi ne olarak biliyorum? E, Fi'yi Weber olarak biliyorum. Bunu Weber dedim. E, B'yi şöyle bırakayım. Bunu da alanı da metrekare olarak dediğim zaman B'nin ifadesi de yani Weber bölü kısaltması bölü metrekare diyebiliriz. Yani bu da doğru. Peki Newton bölü ampermetre kullanılır mı? F eşittir. Hatırlayalım. B çarpı I çarpı geçen telin uzunluğuydu. Ben kuvvete Newton, B'yi yine bırakıyorum. İ'ye amper diyorum. L'ye de metre diyorum ve B'yi yalnız bıraktığım zaman Newton bölü amper metre, sonuçta bu da B'nin birimi olarak kullanılabilir diyorum. Yani cevabım E seçeneği. Sayfa düzlemine dik ve dışa doğru olan düzgün B manyetik alanında bulunan bir, iki, üç nolu tel çubuklar sabit ve eşit hızlarla şekildeki gibi ilerlemektedir. Tel çubukların uçları arasında oluşan E M K'lar sırasıyla E bir, E iki ve E üçtür. Buna göre oluşan E M K'lar arasında ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi bir şeklimiz var. Bu şekilde iletken tel ve hız vektörü eğer birbirine dik değilse hızın tele dik bileşeni kullanılacak. Bu durumda indüksiyon elektromotor kuvvetini veren bağıntı E eşittir B çarpı V çarpı sinüs alfa olacaktır. Dolayısıyla buradaki hızımızın yani neyini alacağız? Dik bileşeni alacağız e, telle. E, o halde bunların dik bileşeni yani birbirlerine eşit olacağı için sonuçta hepsinin birbiriyle eşit olmasını beklemek durumundayız. Yani E bir eşittir E iki, E iki eşittir E üç şeklinde olacaktır. Evet, dediğim gibi B diktir V olacak, V diktir L olacak. Yani burada sonuçta ben bunun neyini alacağım? Dik bileşenini alacağım ve üç numaradaki gibi olacak. Hepsi birbirine eşittir. Yanıtım B seçeneğidir. Sayfa düzlemine dik ve düzgün B manyetik alanı içerisinde bulunan bir, iki, üç nolu özdeş teller şekillerdeki gibi sabit süratlerle hareket ettirilmektedir. Tellerin uçları arasında oluşan elektromotor kuvvetleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruluyor. Şimdi birinci düz bir tel olduğu için onu B V L diye, diye değerlendirebiliriz. Üçüncüsünde de ne almaktayız? Bir ortalama hız değeri almaktayız. Telimizin boyu da e, L ama buradaki ortalaması alırken de B, V, B çarpı V bölü iki çarpı L olarak almaktayız. E, birincisi E bir çıktı, ikinci, üçüncüsü de E üç çıktı. Yani E bir E üçten büyüktür. Ama E ikiye bakarsak da E ikide şöyle bir ifade kullanacağız. Burada bir elektromotor kuvveti oluşturacaktır. Yani üst tarafıyla alt tarafı. Yani şu şöyle diyelim. Bu, bu noktaya ben merkez noktası dersem bu ikinci şekilde buradaki e, şekilde burada eksi ve artılar birikecektir. Burada da artı ve eksiler birikecektir. Burasını E, burasını da E olursam o halde bunlar birbirlerini götüreceği için bir kere E M K oluşmayacaktır. Yani E iki Eşittir sıfır diyebiliriz. Buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler B seçeneği olacaktır. Ancak şöyle bir ifade de tekrar kullanmak istiyorum. Yan taraftaki görselle ilgili de bu M E B'in kitabından alınma sizin için özellikle e, iliştirdim. Uzunluğu L olan bir iletken teli B manyetik alanında döndürürken mutlaka neyini alacağım? Ortalama hız değerini almak durumundayım. Çünkü bir ucu V ile dönerken diğer ucu da sıfırla dönüyor. Sonuçta burada ortalama hız değeri yani V bölü ikiyi kullanacağım. Buna da dikkat etmemiz gerekmekte. Yanıtımız bu soruda B seçeneğidir. Düzgün B manyetik alanı içinde sabit V hızıyla çekilen K, L metal çubuğu ve R dirençli iletken tel çerçeve ile oluşturulan düzenek için yargılanan hangileri doğrudur? Evet, sola doğru çekildiği için L yani e, tel çerçeveye değen kısmımızda sürekli bir büyüme meydana gelecektir. Hatırlayalım E'yi B çarpı V çarpı L'ydi ve hız B manyetik alan L'de telin boyuydu. Şimdi L sürekli artacağı için de E de artacaktır. I neydi? I de E M K'nın R'ye oranıydı. E burada E artıyorsa o halde sürekli de I artacaktır. Yani in, oluşan indüksiyon akımı sabittir bilgisi yanlıştır. üçü eledim. Peki oluşan indüksiyon E M K'sı değişken midir? Değişken olduğunda zaten L'nin artmasıyla görmekteyiz. O da doğru. Peki bir yıl yönünde mi? Ben manyetik alan sayfa dışına doğru bir manyetik alan görmekteyim. Hız da sola doğru olduğu için dolayısıyla bunun üst tarafı artı, alt tarafı da eksi bir E M K oluşacaktır burada. O halde e, akım da bu yönde, iki yönünde oluşacaktır. Yani bir yönde oluşmayacaktır. O da yanlıştır. O halde yalnız birdir. Yanıtım A'dır. Düşey kesiti verilen şekilde mıknatıs V hızıyla bobinden uzaklaştırılırken bobinde oluşan indüksiyon akımı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi R direncinin büyüklüğüne bağlıydı. Çünkü I eşittir oluşan E M K'nın R'ye oranıdır. Sonuçta R direncine bağlı. Bobinin sarım sayısına bağlı mı? Oluşan indüksiyonu buradaki N sarımlı akım makarasında görmektesiniz. Yani E eşittir, E indüksiyon eşittir eksi N çarpı delta fi bölü delta T'ye ile orantılıdır. E sonuçta e, bobin sarısına da bağlı olduğunu söyledikten sonra hıza bağlı mı? Buradaki hızımız da delta fi bölü delta T'yi oluşturmaktadır. Ne kadar hızlı uzaklaşırsa, yani artış hızı fazlaysa o kadar da sonuçta ne fazla olacaktır? İndüksiyon E M K'sı oluşacaktır. Yani ona da bağlıyız. O halde bir, iki, üç yanıtımız E seçeneğidir. Düzgün manyetik alan içerisinde hareket ettirilen aşağıdaki tellerin hangisinde uçları arasında bir E M K oluşur diye soruluyor. Şimdi birinciye baktığımızda L ile V birbirlerine diktirler, yani paraleldirler, oluşmaz. B'ye baktığımızda yine L ile V birbirleriyle paraleldirler. Dik olma şartı vardır. Burada da oluşmamaktadır. Burada da L boyuyla yine manyetik alan birbirine paraleldir, oluşmaz. Burada ise hız ile manyetik alan birbirine paraleldir. Yine oluşmaz. Üçüncü E şıkkına baktığımız zaman B'de, V'de, L'de birbirlerine e, paralel değildirler ve burada sonuçta E M K oluşacaktır. Yani yanıtım E seçeneğidir. Bir başka testte buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.